Tüm hayatının ve kaderinin tek bir hükümdarı var. O da kalbin aslında. Ve zihin kalpten gelen tüm fikirlerden, tüm duygulardan son derece korkmakta. Çünkü bir programı var ve onun üzerinde işliyor. Ve kalbin sınırsız alanından, onun sınırsız yayılımından çok fazlasıyla korkuyor. Dolayısıyla kalbinin sesini duymak istiyorsan ve onun yayıldığı alanda var olmak istiyorsan zihnini saf dışı bırakman lazım. Zihnin ne zaman devrede olduğunu bilmek istersen orada sadece durup şuna bakacaksın. Korku varsa eğer içinde ya da negatif diğer duygular. Çünkü tüm negatif duygular zihnin yaratımı. Bugüne kadar öğrendiği şeylerden, elde ettiği deneyimlerden doğurduğu duygular var orada. Negatif duygular var. Ve hep kalbin sesini bu şekilde bastırmaya çalışır. Hiç durmadan, hiç bıkmadan. O yüzden bir korku hissettiğinde ya da negatif başka bir duygu, yargı, zan hissettiğinde, sana kendini kötü hissettiren en ufacık bir şeyi fark ettiğin zaman orada onun durdur sesini ve sadece kalbine odaklan. Çünkü hayatın hükümdarı o. Kalbin. İyi ki varız. Bye bye.